elli iki haftada sporcu zihniyeti geliştirme meydan okumasının ikinci haftasındayız. Bu haftaki amacımız yolculuğumuzu görünür ve takip edilebilir hale getirmek. Bu nedenle bu haftaki görevin kendine bir defter almak ve bir günlük başlatmak. Senden istediğim, bugünden itibaren her gün yaptığın egzersizleri, hareket edince yaşadığın duyguları ve elde ettiğin küçük veya büyük başarılarını bu günlüğe not et. Çünkü yazmak, değişimin görünür ve kalıcı olmasını sağlar. Haydi şimdi sıra sende. Defterini seç, ilk satırını yaz ve kendi sağlıklı ve aktif yaşam ve sporcu zihniyeti geliştirme hikayeni kaydetmeye başla. Benim ilk cümlemi merak ediyorsan onu da hemen paylaşıyorum. Pes etmek yok. Çünkü başladım bir kere. Değişmeye, dönüşmeye hazırsan hemen şimdi kanalımıza abone ol, bildirimleri aç ve beni takibe al. Videoyu paylaşarak ailene ve sevdiklerine de meydan okumayı unutma. Hazırsan değişim, dönüşüm yolculuğumuz başlıyor.